Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve bana yeni hesabımda Poco çıktı, Pam çıktı, B çıktı, sonra Frank çıktı arda arda. Bunları ben açmıyorum. Allah'ım yarabbim. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ve 736 kupada çıktı bunlar. Bakın şuradaki bir dakika. Şuradaki mega kutudan 5 yazdı, 2 tane karakter. Pam ve Frank çıktı. Ve şu küçük kutudan da şey çıktı arkadaşlar. Poco çıktı. Bundan da bir. Neyse. Başlayalım maçımıza. Açılıyor, açılıyor. Arkadaşlar videodayım diye donabiliyor bazen. Yani kasabiliyor. Müzik videodayız diye bazen. Neyse sesini kısalım. Lan kaçtı ya. Ya. Elim şey oldu ya. Arkadaşlar elim değdi ya. Uf. Elim oraya kaydı benim ya. Ulti boşa gitti. Aa, boşa gitmemiş. Güm. Ama oradaki ulti boşa gitti. Az kalsın ultisini basıyordu be. Korkaklar, korkaklar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Durduramadım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Videodayım diye kasabilir. Evet kasabilir. Buğra yanımda. Bak donuyor insan. Abi yapmayın ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternet donuyor. O öldü orada. İnternet dondu.
Arkadaşlar Frank'in rozeti de şöyle bir gösterelim. Bir dakika arkadaşlar, burası uzun sürebilir. Sürekli durduruyoruz video arkadaşlar. Şimdi durduruyor. Aa neyse. Gerek kalmadı. Şimdi göstereceğiz size. Ne? Herkes bulabilir ki zaten. Arkadaşlar bakın biz buradan yaptık. Buradan. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi müziği kapat. İstersen açabilirsin. Müziksiz devam edeceğiz. Evet arkadaşlar kastı yine kastı. Çünkü şu videonun yüzünden video çekiyorum diye kısmı inatçı ya. Pocolar çok inatçı oluyor. Gidiyorlar duvarın arkasına var. Gidiyorlar duvarın arkasına saklanıyorlar. Sonra bilmem ne yapıyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tomar 753'ü siz de deneyin. Acayip bir şey yarıyor.
Tabii ki Supercell de bir taktik. Hatta Ezel de taktik.
Supercell yazın isminize, sonra oradan şey yapın işte.
Tomar 753 de yapalım.
Aa,
Aa, bence Tomar 753 yapın.
bence de arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Ya internet. Arkadaşlar ben internetten biraz uzağım o yüzden. Yani şey neden böyle bilmiyorum.
Başka odada yüzden çekmiyor.
Ya bu gaza mı gidecek? Yok. Gel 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 gel. Gel sen gel. Ben seni sanki öldüm. Şimdi arkadaşlar AFK taklidi yapacağım. Bakın. Şöyle. Şöyle. Boom. Vuruyorum. Ve böyle öldürüyorum. Kupa. Kupa kasma taktiği. AFK.
Arkadaşlar şunu atalım biz bir. Atalım. Şimdi oraya basalım. Açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Arkadaşlar Alihan bana oynatmayacak.
Evet. Onun da iki tane hesabı var. Birisi Buran 2, bir tanesi de Malek. Arkadaşlar bir 75 bin ya da 77 bin bir açayım. Of, hayır. Hayır. O kutuyu fırlat. Ya da bandit fırlat. Lütfen atın. Ve Bartu'nun kanalına gitmeyi unutmayın. Adı
Eagle. Gre N Eagle.
Evet. Çok internet arkadaşlar başka odada. Arkadaşlar bir 70 bin like atın. Bu da Poyraz. Poyraz'ın Spike falan var. Ben bunu efsanevi çıkartabilir miyim? Bir orana bak. Değil mi? Ben orana bakacağım. Şuradan bakarız. Of, hemen kostümü gelmiş. Of, çok az ya. Ama Süper Ender biraz çok. Arkadaşlar ben bu savaşçıları 6 seviyede bırakacağım. 7. seviyede aksesuar çıkacağı için şimdi mega kutu açacağım. Aksesuar çıkar, o yüzden 7. seviyeye getirmeyeceğim. Bartu, şu Bartu zaten şu. Neyse. Hadi bakayım bu.
Bir 900 kupa olalım ya. Yeni açtığım için.
Arkadaşlar 48 abone olanlara bize abone olanlara teşekkür ederiz. Çünkü 48 abone olmak çok güzel bir duygu. Bartu Grand Eagle'ye yani Bartu'ya da abone olursanız seviniriz. Çünkü Bartu'nun abonesi 17.
17 mi olmuş bu?
Eskiden, evet, eskiden 16 idi, şimdi 17 oldu. Bir 20 yaparsanız onun için de seviniriz.
İnternet. Evet, ona bir 20 like atın.
Ne like ya, abone abone.
Ay. Abone. Ama ona da like atın yani.
Evet.
Bir tane videosunda 75.000 like ya da 77.000 like istemişti. Lütfen 77.000 like atın ikimize de. Atarsanız çok seviniriz. Biz de sizin kanalınıza abone oluruz.
Bu arada
Abone olmak ücretsiz.
annenizin size EBA'dan yaptırdığı ödev, test cevapları inşallah doğru çıkar.
Evet. Kaç dakika? 11 dakika. Bunu neyse alalım ya. Nasıl olsa bunu yükselteceğim inşallah.
Bula verebiliriz.
Ha, yetti. Tamam, şimdi bu 6. seviye oldu. Buna yükseltme gelirse ben hiçbir şey yapmayacağım. Bu da 5. seviye zaten. Bir de Pam'le oynayalım. Arkadaşlar bu maç bittiğinde şey olacak. <coughs> Videoyu bitireceğim. <coughs> Şimdi bir dakika. Dur şunu azıcık vuralım. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Baba az kalsın beni öldürüyordu derken yine geldi.
Baba yer mi yemem?
Boşuna vuruyorsun ben. Sanki can. Taret koyarım derken öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bak şurada birisi var. Yok mu? Varmış. Hayır, sıkıştım. Sıkıştım, bana vurmayın. Oo. Adamsın. Adamsın adam.
Baba yer yanı.
Ve güm. Şimdi bakın. Şimdi ben oraya taret koydum ve yanına gidiyorum, onu öldüm. Tamam. Bu kadar.
Wham bam, here comes Pam!
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.